Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Siz hiç kendi paraşütünüzü hazırladınız mı? Çocuğunuz kendine paraşüt hazırlarken çeşitli malzemeler kullanır ve elinde bulunan küçük kasları gelişir. Açık havada, dışarıda paraşütünü uçururken nesne kontrolü gerektiren hareketler yapar, hem küçük kaslarını hem de büyük kaslarını kullanır. Peki nasıl kendi paraşütümüzü hazırlayacağız diyorsanız, işte bu videoda sizinle evde çocuğunuzla birlikte nasıl bir paraşüt hazırlayacağınızı paylaşacağız. Bu etkinlik için ihtiyacınız olan malzemeler 2 adet poşet. Biri çocuğunuz için, bir de kendinize hazırlayacağınız paraşüt için. 2 poşet yerine eğer evde böyle büyük boy bir poşet varsa onu da kullanabilirsiniz. Poşet dışında bir adet tükenmez kalem, bir makas, yapıştırıcı ya da oyun hamuru, cetvel ve delgeçe ihtiyacınız var. Bunlar dışında da 16 adet eşit uzunlukta kesilmiş ipler gerekiyor. Öncelikli olarak malzemelerinizi hazırlayın ve çocuğunuzla birlikte masaya oturun. Ona etkinlikte neler yapacağınızı anlatın. Bugün seninle birlikte bu malzemeleri kullanarak kendi paraşütümüzü hazırlayacağız diyebilirsiniz. Ardından adım adım etkinliği ona açıklayarak birlikte hem siz kendi paraşütünüzü yapın hem de onun kendi paraşütünü yapması için ona fırsat verin. Bir poşeti kendi önünüze alın, bir poşeti de çocuğunuza verin. O kendi paraşütünü hazırlarken siz de mutlaka kendi paraşütünüzü hazırlayın. Poşeti daire şeklinde kesmesini isteyin ve siz de bir yandan kendi poşetinize daire şeklini vermeye çalışın. Makasla daire şekillerini kestikten sonra dairenize 8 tane çizgi çizmeniz gerekiyor. Bu çizgilerin birbirini kesecek şeklinde çizilmesi çok önemli. Toplam 8 tane çizgi çizdikten sonra her bir çizginin ucuna delgeç yardımıyla delikler açacağız. Çocuğunuzun bu delikleri açabilmesi için delgeci kullanmasına, delgeci tutarak delikleri açmasına yardımcı olabilirsiniz. Çocuğunuz delikleri açtıktan sonra delgeç yardımıyla siz de mutlaka kendi poşetinizin uçlarına delgeç yardımıyla deliklerinizi açın. Hemen bakalım, şöyle çizgilerimizi çizdik. Şimdi delgeci alıyorum. Her bir çizginin ucuna delgeçle delikleri açtıktan sonra bu deliklerin içine ipleri geçirerek sabitlemek için, sağlamlaştırmak için ipleri bağlamasını isteyebilirsiniz. Bu arada ipe düğüm atarken çocuğunuza yardımcı olabilirsiniz, İplerin sağlam olması için. Ardından siz de kendi paraşütünüzün iplerini aynı bu şekilde bağlayabilirsiniz. Her bir uca bir ipi bağlıyoruz. Bu arada eğer poşetin üzerine delgeçle delik açmakta zorlanırsanız bunu bir makas yardımıyla da yapabilirsiniz.
Çizgilerin uçlarına ufak delikler açmak, iplerin geçebileceği boyutta delikler açmak önemli. Hatta bunun için bir kalemin sivri ucunu da kullanabilirsiniz. Her bir ipi bir delikten geçirdikten sonra bu iplerin uçlarını birbirine bağlıyoruz. Bu aşamada buraya düğüm atabilirsiniz ya da çocuğunuzdan bir yapıştırıcı ya da bir oyun hamuru parçası yardımıyla bu ipleri birbirine bağlamasını isteyebilirsiniz. Her bir ipin ucunu birbiriyle birleştiriyoruz. Birlikte paraşütlerinizi yaptıktan sonra bu uca bir de uzun ip bağlayabilir. Onun bu paraşütü açık havada uçurmasını, hareket ettirmesini hem de kendisinin hareket etmesini, eğlenmesini, keyifle oyunlar oynamasını sağlayabilirsiniz. Paraşütümüz hazır. Çocuğunuzla birlikte keyifli vakit geçirmek ve onun gelişimini desteklemek için birlikte oynayabileceğiniz oyunlara, birlikte yapabileceğiniz etkinliklere yönelik diğer videolarımıza da göz atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.